سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Kur'an bize yeter diyenler, bu sözü söyleyenler cidden Kur'an'ın yettiğine inanıyorlar mı? En azından biz inandığı kadarıyla samimi olan birisine bir güven ortamı oluşur, değil mi? Bu buraya kadar inanıyor dersin. İnanmadığı meseleleri gündeme taşır, müşterek inandığımız şeyden delil getiririz. Şimdi görünüşe göre biz Kur'an'a imanda onlarla müşterek miyiz? Evet. O zaman aramızdaki bütün sorunları Kur'an'a göre çözme zorundayız. Ha. Kur'an'la bittiği yerde durur, ondan sonrakileri nasıl halledeceğimize bakarız. Şimdi Kur'an'a bakıyorsun, Müslümanlar ihtilaf ettiklerinde, anlaşamadıkları bir meselede ne yaparlar diye Kur'an'a baktığımızda diyor ki فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Herhangi bir şeyde ihtilaf ettiğinizde, münazada bulunduğunuzda o şeyi Allah'a ve Resulüne havale edin diyor. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız. Burada ihtilaf sorun olarak görülmüyor. Sorun, ihtilafın vukuunda neye, nereye müracaat edeceğimiz. Burada tek Kur'an demiyor. Allah ve Resulü diyor. Ha bak, biz Kur'an bize yeter dediğimizde bu söze, bu gibi sözlere biz ileride Ali radıyallahu anhu'ya haricilerin söylediği bir sözü, Ali radıyallahu anhu minbere çıkıp konuşma yaparken Haruriye'den, yani harici zihniyetinden birisi la hukme illa lillah diyor. Yani Allah'ın hükmünden başka hüküm yoktur. Sadece onun hükmü hükümdür. Bu söz güzel bir söz. Değil mi? Ali ne diyor?
Kelimetu hakkin, yani hak bir söz. Ama urida biha batıl. Onunla batıl kastedilmiştir. Düşünün, Allah vefatını, Allah Resulü'nün vefatından sonra hariciler, sahabenin belli bir kesimini Ali'yi dahil tekfir edenler, bu sözü Ali'ye, yani bir sahabeye, onunla beraber olanları da tekfir edebiliyorlar. Gördüğünüz gibi orada tekfir edilen Şiat-ı Ali, Ali taraftarları. Şimdi umumen sahabeyi tekfir eden kim? Şialar. Biz bunlara Şia demiyoruz. Çünkü Şia taraftar, Şiat-ı Ali dediğimizde Ali taraftarları, Ali'nin haklı olduğunu söyleyenler. Ama şimdikiler onları tekfir ediyor. Bakın şimdi bazen hasreten bu hadis inkarcılarını muhatap aldığımızda size söylediğimiz bir söz var. Bakın, kullandığı kelimelerin hepsine, o sözlerin patenti kiminse onda o zihniyet hakim. Bazen diyoruz, bakın geçmiş ümmetlere, her nebi ve Resul geldiğinde o nebi ve Resul'e nasıl itirazda bulunuyorlardı? Babalarımızı bu yol üzere bulduk diyorlar. Bazen siz işitmiyor musunuz? Dedelerimiz asırlardır böyle yapıyor. Bu sözleri karşılaştırabildiğinizde de, mesela dediğim gibi, bakın bu ortamın şu an en meşhur sünnet düşmanı olarak bilinen İslamoğlu'nun dürüstçe o söylediği sözleri hangi kaynaktan aldığını getirip ortaya koysun, hepsi Rafizi kaynaklıdır. Çünkü ona vahiy gelmiyor. O böyle bir nakillen rivayet almaya karşı, o nakiller ona vahiyle mi geldi? Sormaya da ihtiyaç yok. O sözlerin aynısını geçmiştekilerde bulursunuz.